Merhabalar Selim Bey, nasılsınız?
Selam. İyi, fena değiliz. İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz ya.
Güneşli bir Nişantaşı gününde <laughs> denk gelmiş size.
Evet, ziyarete geldik arkadaşımızı.
Evet, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor son günler nasıl geçiyor?
Evet, fena iyiyiz, iyiyiz. Her şey yolunda. İyi olmaya çalışıyoruz. Güzel geçiyor. Yoğun sete devam ediyoruz.
Bugün repo sanıyorum, rap tatil günü mü oldu?
Bu yo setten çıktım.
Setten çıktınız.
Evet.
Eş dost <laughs> ziyaretleri.
Eş dost ziyareti. Evet, ziyaret evet.
Malum biraz nefes alalım değil mi? Doğru.
Evet, öyle. İşte biliyorsunuz deprem atlattık.
Evet.
Umarız daha sağlıklı günde kazasız belasız günler bekliyordur bizi.
Nasıl hissettiniz o anda, hani nasıl geçti, depreme nerede yakalandınız bilmiyorum ama
Ben o anda araçtaydım ama eşim evdeydi tabii. Onun da daha geçtiğimiz büyük depremde çok kötü anıları var. O yüzden hemen setten geri döndüm, aldım onu yanıma getirdim. Yaşamaya devam ediyoruz.
yani deprem maalesef ülkemizin unutmamamız gereken bir gerçeği, acı bir gerçeği.
Öyle, evet.
Gerekli önlemleri de almamız gerekiyor hani ülkece ama siz kendiniz yani ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Öyle.
Yani ya da ne yaptınız diye sorayım.
Yani depremde önlem çantalarımız yanı başımızda.
Ha, bekliyorsunuz o şekilde anladım. Evet, çantalar.
Bekliyoruz. Beklemekten başka şansımız var mı? Gece de yakalanabilirsin biliyorsun yani.
Evet, aynen öyle.
Ama şöyle düşün, hiç Kadıköy'e gittiniz mi vapurla?
Tabii tabii.
Gitmişsinizdir. Orada vapur yaklaşırken böyle orada taşların üstünde kuşlar durur. Vapurun dalgasından kuş uçar gider.
Evet.
Sonra dalga çekilir, o kuş gelir taşın üstüne tekrar konar. Aynen öyle yaşıyoruz biz.
Kuşlar gibi izliyoruz biz.
Aynen o kuşlar gibiyiz. Dalga geliyor, uçuyoruz. Sonra dalga çekiliyor, tekrar o taşa konuyoruz. Aynen öyle yaşıyoruz yani.
Çantada neler var deprem çantasında?
Çantada zilimiz var.
Düdük. Düdük.
Balımız var. Bal bozulmaz biliyorsunuz.
Aa, çok güzel.
Bal çok önemli. Çikolata diyorlar ama çikolata bozulabilir.
Anladım.
Zehirlenebilirsiniz giderek.
Evet, doğru. Ha, bağ güzelmiş.
<laughs> Bal önemli, bal önemli.
Evet.
Petekli olması da iyidir.
Evet, doğru.
Tutar mideyi.
Fener.
<laughs> Sahte değilse petek.
Fener, evet, doğru. Fener, pil.
Fener önemli. Çelik düdük önemli. Ondan sonra çekiç önemli. Tabii o nasıl kıracaksan.
Bina nasıl sağlam yaptırdınız mı? Hani sağlamlığını bana şimdi bak.
Bina yok yani işte kirada oturuyoruz. Sağlam bina, yeni yapılmış, 2018'de yapılmış bina ama tabii deprem yönetmeliğine göre yapılmış binalar da soru işareti olabilir. Deprem olunca <laughs> göreceğiz.
Birçok ünlüyü çadırda geçirirken geceyi de gördük. Instagram'dan paylaşanlar da oldu.
Evet.
Bilmiyorum hiç hani aklınız ucundan geçti mi?
Biliyorum, çadırlarda yaşayanlar da oldu. Hala da çadırda olanlar var, yeşil alanlarda.
Düşünür müsünüz böyle bir çadır karavan işte orası için?
Ama abi nerede yaşayacağız? Nerede çadır kuracağız? Şuraya mı açacağız çadırı? Düşünsene biz Cihangir'deyiz yani. Toplanma alanımız da kalmadı.
Toplanma alanı yok İstanbul'da.
Evet yani toplanma alanımız kalmadı diyoruz ama ısrarla yine bu şehirde yaşamaya devam ediyoruz. Öyle bir girift bir durum da var. Yani evet eleştirdiğimiz bir durum da var.
Yani
Ama o eleştirdiğimiz şeyin İçindeyiz biz. Yani ne biçim trafik var kardeşim dediğin kişi sen olabilirsin. O trafikteyim ben de. Ne biçim trafik var diyorum ama o trafik benim.
Evet, doğru.
Düşünebiliyor musun?
Evet.
Yani bu korkunç bir öz eleştiri de var aslında.
Peki var mı planlar dahilinde mi? Yani kimi zaman işte konuşuyoruz sizin gibi çok kişiler İstanbul'dan kaçmayı düşünenler oluyor, gitmeyi düşünen işte.
Evet. Yani bizim bir ayağımız hep dışarıda zaten ama burası iş yeri İstanbul.
Evet. Nerede bir ayağınız efendim? İsterseniz bilmeyenler için.
Ben Antalyalıyım biliyorsunuz. Antalya'dayız ama orası da deprem bölgesi.
Antalya'dasınız. Evet, maalesef orada da var.
<chuckles> Yani ona göre bence bilimsel olarak, teknik olarak ve iyi insanlığımızı hatırlayarak, dürüstlükle ve ahlaklı bir şekilde işimizi yaparsak şu an bunu konuşmazdık.
<laughs> Anladım.
Biliyorsunuz. Yani acaba bu binayı nasıl yaptılar diye soru işaretiyle o binaya geçip oturuyoruz. Ya evi satın alıyoruz ya da kirada oturuyoruz ama mesele işini ahlaklı yapmak.
Doğru. Sizin o taraflarda ev şey ne derler, köy yaşantısı, yayla falan da olur. Bilmiyorum, hiç düşünür müsünüz öyle günün birinde
Antalya'da. Yani evet.
köye yerleşmek gibi bir hiç böyle bir şey olur mu ya da karavanda hayat biraz zor da olur ama
Yani işte ben bırakıyorum ve gidiyorum diyebilmek lazım.
ha,
Ama ben daha önce de bıraktım, bir yıl yapmadım hiç. Sonra dediler ki Selim'cim gelir misin? Böyle çeke çeke seni getiriyorlar.
değil mi?
Çekiştire çekiştire geliyorsun sen yine işini. Evet, işimi yapmaktan çok mutluyum. Çok seviyorum işimi. Vazgeçebilmek lazım.
Anladım. Bazı şeylerden vazgeçebilmek lazım.
Vazgeçebilmek lazım, evet.
Ama o da zor değil mi? Hani ülkemizin gerçeği.
Zor. Aynı şey senin için de geçerli.
Aynen.
Düşünsene, vazgeçebilecek misin yani?
Ekonomik kaygılar değil mi? Hepimiz için geçerli. Yani benim için ne kadar geçerli, sizin
Kesinlikle.
İstanbul vazgeçilebilecek bir yer değil anladım ya.
için de ekonomik kaygılar geçerli.
Yani İstanbul'un azizliği kalmadı. Aziz İstanbul diyoruz ya, şarkıları, türküleri var.
Evet. Evet.
Öyle kalmadı azizliği. Çünkü artık burası insan deposu oldu. Mesele bu insan deposu olan yerden adam gibi yaşayabileceğimiz yerlere gidebilmek.
Yani malum geçtiğimiz günlerde yakın dostunuz Şinasi Bey'i de kaybettiniz.
Evet. Evet.
Acısını hala yaşıyorsunuz belki de.
Tabii yani benim çok eski arkadaşım.
Neler söylemek istersiniz? Kaybı çok erken, çok genç yaşta kaybettik. Neler söylemek istersiniz? Hastalığını da sanıyorum evet, biraz ihmal mi etmiş bilmiyorum.
Bilemiyorsun abi, varla yok arasında yaşıyoruz biliyorsun. Evet.
Hani hastalık konuları biraz.
Yani abi bu lanet hastalığı bilemezsin. Yani kendisine çok kötü bakan, 120 yaşında sigara içen bir dedemiz var. Ona bir şey olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Kendine dikkat etsen de bu hastalık gelebilir. Mümkün olduğunca sağlığına dikkat ederek çok fazla strese girmeden, bu şehirde ne kadar strese girmezsin o da meçhul. Kendimize iyi bakmamız lazım.
Kendimize evet, kesinlikle.
Peki
Mümkün olduğunca. Ama üzüldük, çok üzüldük.
Evet, kesinlikle.
Yani hala
yeni dizi, film projesi var mı? Yani yazın nasıl geçireceksiniz? Yani iş olarak, iş olarak yazın dinleyeceksiniz.
yazın mı dinleneceğiz. Dinleneceğiz. Çok yoğun bir setteyiz şu anda.
Evet, biliyorum.
Tatili iple çekiyoruz yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Selim Bey, şunu da soralım son olarak. Bilmiyorum hani siz son dönemin hani çok böyle yıldızı parlayan isimlerindensiniz. Son 10 yıla doğru böyle geriye doğru baktığımızda ünlülüğün, şöhretin faydasını hiç gördünüz mü ya da ne gibi güzellikler başınıza geldi bu zamana kadar? Ya da zararları mı diyeyim, <laughs> faydası olmasa da neler?
Yani
Hayatınızda ne getirdi ne götürdü öyle sorayım.
getirdiği iyiliklerin yanında götürüsü de çoktur.
Var mı götürüsü de?
Götürüsü tabii özel hayatın kalmıyor biliyorsun.
Tamam.
Yani Yani sana özel bir anın kalmıyor.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? İstiyorsun ki hani şurada insanların arasına gireyim, parkta oturayım, bir keyif süreyim diyebildiğin anlar da var ama tabii götürdüğü yer çok fazla. Otursak şimdi sabaha kadar konuşuruz bunu.
Anladım. Doğru.
Ama getirdiği yanı da çok güzeldir. Çok özel insanlarla, sıra dışı insanlarla tanışıyorsun. Ama insanlar şunu zannediyorlar, ünlü olursam belki bir şeylerden kurtarırım diyorlar. Hayır. Öyle bir dünya yok.
Yani ünlü olursak bir şekilde yırtarız, köşeyi döneriz mantığı mı?
Öyle bir dünya yok. Hayır. Amerikalı bir oyuncu var biliyorsunuz, Jim Carrey. Çok güzel bir laf etti. Dedi ki bir gün herkesin ünlü olmasını isterim. Sonunda aradığı şeyin bu olmadığını öğrenebilmek için. Aranan şey bu değil abi hayatta.
Başka şey mi diyorsunuz?
Biliyorsun. Başka şey kendi yolculuğumuz.
Evet, kendi yolculuğumuz.
Yani bir taksici de ünlü olabilir, simitçi de ünlü olabilir. Mesele işini iyi yapmak.
Ün şöhret gelip geçici olduğuna inanıyor musunuz? Hani illaki.
Tabii ki gelip gelecek. Hepimiz zeytin eziğiyiz. Bak depremde ölüp gidebiliriz.
Anladım.
Her şey olabilir. Hastalıktan da ölüp gidebiliriz. 2 gün bile sürmüyor unutulman, biliyor musun?
Evet.
O yüzden o değil ünlü olmak.
Anladım. Peki.
Ünlü olmak geriye çok iyi bir insanlık bırakabilmekte. Eskiden ne derlerdi biliyorsun? Kimin oğlusun sen? Ahmet Efendi. Vay Ahmet Efendi'nin oğlu, alın buna işe derlerdi. Geriye miras olarak insanlık kalırdı eskiden. O biraz şaştı. Zannediyorlar ki ünlülük bence iyi, doğru düzgün bir efendi bir insan olabilmek.
Sizin hayatınızda neler değişti son 10 yıla bakarsak, hani bu ünlülükle birlikte, ünlülüğün getirmiş olduğu popülariteyle birlikte?
Büyük sorumluluk getirdi.
Büyük sorumluluk.
Evet. Mesela dilenci seni gördüğünde bana 500 ver abi diyor. 50 lira çıkıyor cebinden 500. Zannediyor ki sen ensende para basıyorsun. Öyle bir dünya yok.
<laughs> Öyle bir dünya. Ve paraları kazanamıyoruz.
Yok. Yok.
İnsanlar farklı şeyler umuyor ama düşünüyor zor yani.
Gerçekten. Evet. Çok fazla sorumluluk getiriyor beraberinde.
Değil mi? Doğru, haklısınız.
Evet, evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Yükü fazla. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ
Kendine